Merhaba arkadaşlar, bayağıdır video atmıyorum. SCP oldum, bari videoyu çekeyim atarım. İzlerseniz diye düşünüyorum. Kanalda atamıyorum bayağıdır video. Ölmezsem salak gibi atarım bunu. Bunu bulabilirsem eğer. İstediğim yeri. Bayağıdır SCP oynamıyordum. <laughs> Al bunu zombi yap. Aklı gitti lan çocuğun.
A. Quest.
Yani
O. Lan.
İnşallah bulabileceğim. O çocuk oyundan mı çıktı zombi olmamak için?
Yapabiliyorlar ya bazen öyle.
Tamam, güzel yok.
Exit'ten bir şey geldi lan. Ya kardeş benim ya.
Ne yapıyorsun ama? Böyle kaçış mı var? Tamam, 96 da burada.
Öldür şunu, gel gel. Tamam 49.
Adam var orada.
Arkanda adam var 49. Kaçıyor. Adam kaçtı.
Bu da
Beyler tüm SPR Live Zone'da.
tüm SCP'ler Light Zone'da dedi, gitti adam. Neyse bir tanesi kaçsın, umurumda değil. Aslında onu kovalamak lazım da.
Aa,
Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Bir tane
49 senin ben.
Ya ne yapıyorsun ya? Aldı herhalde hepsini. İyi tamam. Bir tanesi NV'ye kaçtı ya. Onu bulmak lazım aslında. Burada da kimse yok. Eve gidelim ya.
Aşkı. Ne yapıyorsun aşkı?
Yapacak bir şey yok. Aha konuş.
Ananı avradını.
<laughs>
<laughs>
Aklı gitti.
Aa, vazosu varmış.
Aynen. Gel eviye gidelim. Gelmiyor mu?
Geliyorum, sen git.
Aynen. Bir ses duydum. Şurada adam var. Ya bizimkiymiş ya. O kaçtı galiba ya diğeri. Neydi o? Bilim adamıydı mı? D class mıydı? O direkt buradan gitmiş ya.
Ben hiç bilmiyorum.
O direkt kaçmış bu arada. Sanırım bir tane tesis görevlisi vurmuş. Buradan gidiş yok zaten. Önümü zor görüyorum bu arada. Çok kötü ya şey. Bu kadar değildi sanki. Burası gate abi, buradan gitmemiştir diye düşünüyorum. Gidelim Gate B'ye pusalım. Birazdan doğarlar. Pusalım ya burada. Ama ses yapmaman lazım. Ben de şuraya şey yapayım. Burada pusalım ama ses yapmamanız lazım. Ya beni izliyorlar gerçi şu an, adam infoyu aldı. Hepsi bakıyor. Gidiyor gibi yapalım, belki yerler. Ne zaman gelecek? Birazdan gelmesi lazım şey. NTF'in gelmesi lazım artık. Anlamadım. Herhalde birazdan gelir.
Galiba kaos geldi.
Kaos gelmemesi lazım ya.
Kaos geldi.
Eyvah.
Anons geçerlerdi.
Fightlayalım mı?
Ben bekliyorum asansörün orada.
Ben de keseceğim.
Var ya öldük beyler.
Geliyorlar. Mikrosu var ha.
Mikrosu falan yok. Yalan.
Şey mi açmış? Soundpad mi açmış? 106 sen girdin mi? İçeride misin?
İçerideyim ben.
Kesersin o zaman sen. Ben gidiyorum. Diğerlerini arayacağım.
Yardım edin yine de çok kişiler.
49 orada ya. Eder sana yardım.
Aa, tamamdır.
Tabii bırakıp gitmezse. İnhevi'de onları arayayım da belki bulurum. Gerçi nasıl göreceksem. Önümü görmüyorum. Nasıl? Kayboldu işte. Bunu sevmiyorum ya. Bizimkiymiş ya. Bunu ki sen abi.
Ya kardeş benim yar.
<laughs> O ne lan? <laughs>
Meton. Şimdi bunu alıp 914'e gideceğiz. Neredesin lan? Şerefsiz.
Ölecek inşallah. Tabii. Ölmeyecek sandım ya.
Hay ananı avradını.
Nükleerde bir tanesi de. Hemen sıçalım. Osuralım. Tamam, kimse yok.
At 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 at.
Öldüm galiba. Ölmedim. Öldüm mü? Ölmüş olabilirim. Ölmedim. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane bomba yedik, bir şey olmaz. Hepsi nükleerde bu arada. Diğerleri. Ve bütün bombalarını harcadılar.
Önünde bir tane plastiği var.
Aa, sonuncu D-Class sende mi?
106 koş.
Dur bekle, geliyorum. Burada bir tane adam kalmış ya. Onu da öldürmüş. SP 35.
Lan ölmüyor lan.
Ben sendenim oğlum, sakin ol.
Ulan ne oluyor? <laughs> Ha, kafanda evet SCP-35 yazıyor. Ne bileyim, ilk defa gördüm. D class kaldı bir tane. O D class'ı bulsana.
Hemen bak.
Şeyde. Enters'ta.
Oraya mı kaçtı?
Kaçıyor. GTA B'de de A'da olması lazım.
Oo, onu şimdi nasıl bulacağız ya?
Oh, ölüyordun lan.
96'yı korkuttum lan. Altına sıçtı.
C4
49 niye orada?
49 niye canım? 49 sahur ve işte beni takip ediyordu.
Oğlum silah verin.
Dop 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 yes yes. Ne oldu lan?
Öldü. Hepsini aldım.
Lan
Ez.
Nasıl düşerek öldü?